İçimde benden habersiz, büyüyen sancıya inat, biriktirdiğim yıllar. Morglardan topladığım çocukluğum. İki kere ölmeden döndüğüm mezarlık. Tütünden sarı elleriyle babam ve bahar serinliğiyle zümrüt gözlü annem. Vardılar. Vardım. Sol kolumdaki rakamların pütürlü izleri. Elimi ortadan yaran bıçak izi. Kafamda dönüp duran ağıtlar. Çığlıktılar. Sustular. Taze kazılmış toprak kokusu. Cehennemden sıcak mezar taşları. Işıktan daha beyaz kefenler. Ellerinde beyaz mı hala? Toprağa değmemiş kefenler kadar. Avutulmamış ilk gençliğim. Yapmaktan korktuğum hatalarım. Kırk kez kıyısından döndüğüm uçurum. Yok olmaya teşne umutlarım. Evi ararken kaybolduğum sokaklar. Yuvam diyemediğim evlerin ezberlediğim eşikleri. Yok sayamadığım ayak sesleri. Silinip gittiğim odalar. Artık yoklar. Artık yokum.